Bölme işlemimizi doğru mu yaptık, yanlış mı? Bunu nasıl öğreniyoruz? Normal bölme işlemimizi yapalım. altmış dört bölü üç. Hadi nasıl başlıyoruz?
Altı.
Evet, altının içinde üç. Kaç defa?
İki.
üç, altı. iki defa. Hemen çarpıyoruz. Buraya gelen sayı hemen çarpılır. iki kere üç.
Altı.
altıdan altı çıktı.
Sıfır.
sıfır. Çocuklar, sıradaki sayıyı aşağı indiriyorum. Lütfen üstten işaretleme yapın. Önümüzdeki yıldan itibaren, dördüncü sınıftan itibaren basamak sayıları artınca hangi sayıda kalmıştım, neredeydim unutmamak adına lütfen işaretleyin. Eliniz alışsın. Ondan sonra büyüdükçe onu işaretlemeyi kaldırırsınız. dördü indirdik aşağıya. dördün içinde üç.
Bir.
üç. altı diyemiyorum. Bir defa. Hemen çarp. bir kere üç.
Üç.
dörtten üç çıktı.
Bir.
bir. Bakalım doğru mu yaptık? yirmi biri buldum. Bakalım doğru mu? Neydi kural? Sağlamasını, kontrolünü yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Buradan yola çıkıyoruz. Geliyoruz buraya. Ne yapacağız?
Çarpacağız.
Çarpacağız. yirmi bir ile üçü çarpacağız. Haydi bakalım. üç kere bir.
Üç.
üç kere iki.
Altı.
altı. Yola devam ediyoruz. Buradan da çıktık geldik buraya. Ne yapıyoruz? Sayımıza kalanımızı ekliyoruz. altmış üç artı bir ekleyelim. üç bir daha.
Dört.
dört. altıyı aşağı iniyoruz. altmış dört. Aa, ne yapmışım ben? Evet. Doğru yapmışım. Sonucumla böleni çarpıyorum. Kalanı ekliyorum. Bölünenimi u-, e, ulaşmışsam sonuç bölünenim gibi ise eğer, evet ben doğru yapmışımdır.